Evet, burası İstanbul Yenikapı sahili. on beş on sekiz Şubat tarihlerinde yapılan Kars Ardahan Iğdır tanıtım günleri. Burada yöresel yemeklerin olduğu standları dolaşıyoruz. Bugün cumartesi, yoğun ilgi var hafta sonu olduğu için. Yok. Gördüğünüz cağ kebabı. Ayran var. Kavurma. Sayın izleyiciler, kaz, gördüğünüz kaz, yöresel kaz yiyeceği, yanında bulguru var. Görüyorsunuz. Sarıkamış standı, Sarıkamış kazları. Görüyorsunuz Sarıkamış. Kavurma var. Göle kaz, e, cağ kebabı meşhurdur Göle'nin. Bakalım başka ne var. Sayın izleyiciler, diğer etkinliklere göre burası biraz sönük geçiyor. Gördüğünüz yöresel kaz yemeği ve cağ kebap rağbet görüyor. Burada ne var? Tatlılar var. Yemekler yapılıyor. Tatarın yeri. Gördüğünüz gibi Kars Ardahan günü olmasına rağmen Karadeniz yayla sütlacı da var. Aynen gördüğünüz gibi. Tekrar ediyorum, burası İstanbul Yenikapı sahili on beş on sekiz Şubat arasında yapılan Kars Ardahan Iğdır Memleket Günleri kapsamında yiyecekler. Evet, ara verelim, biz de biraz yemek yiyelim. İstanbul Yenikapı sahili. İ B B etkinlik alanı on beş on sekiz Şubat tarihi arasında yapılan Kars Ardahan Memleket Günleri.